Dur bekle.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tavi. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun olanın veya kaçıncı bölümünde Skywars olan oyunun kaçıncı bölümünde olduğunu bilmiyorum.
Lan.
Ee, server'ın I P'sini açıklamada belki yapabilirsem göndereceğim.
Kanka ben de bakıyorum.
Hocam tamam. <laughs> Sexy Steve.
Arkadaşlar sizlerle beraber Skywars oynayacağız ve yanımda Sağ var. Ve de bu
Sexy Steve.
var kanka. Selamünaleyküm abi.
Abi.
Kanka çık buradan. iki bin boyun.
Kimle evleneceksin? Kimle evleneceksin abi?
Hadi şimdi girelim. Bir, iki, üç.
Geldin kanka.
E ben bu server'ı sevmiyorum.
Sev. Oo, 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 bu map'i çok seviyorum. Hack yapabiliyorsun bunda.
Ah.
Nasıl hack dersen suda yüzmek. Süper bir hack var. Süper hack. Süper hack. Süper hack. Çok komik oluyor. Süper hack. Süper hack. Her neyse. Salak gibi davrandım. Ender Pearl var. Neredesin? Ortaya mı gitsek?
Orta.
Videodayız ya. Ortaya gideyim.
Aa ben zıplıyorum. Aramızda bir adam var. Bak zıplıyorum.
Hani?
Arkandaki bak burada.
Atayım mı?
At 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 at.
<gasps> Ucu ucuna gelmişim. What the hell did you do one? What the hell?
Ortaya gidiyor.
It's so radical. Oha, arkanda adam var. Kanka bir şey soracağım. Dur.
Sakın o kötülüğü yapma. Sakın o suda yüzme.
Niye? <laughs> Sen kimin arkadaşını öldürüyorsun?
Kanka ölmedim.
What the hell did you do one? He bak, gördün mü, suda yüzüyorsun.
Kanka oğlum şey lan küçücük bir suya takıldım oğlum.
Aa ben de. Oha ben de, hadi ortaya gidelim. Yüzüyorum ben.
Sakın oğlum adam bir kartopu atar.
Abi ok atıyor.
Abi kaç.
<laughs> Düşüyordum. Arkadaşlar bu map'in hack'ini buldum. Ve yine yani biliyordum.
Hadi. Hadi.
Biliyordum zaten de. Dediğin gibi adam kartopu atınca gidiyoruz yani bildiğin. Hadi bay bay oluyor. Bay bay oluyor.
Goodbye.
<laughs> Uy.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kanka Golden Apple atsana lan. İki tane hadi.
Veremem. Son bir tane. Onu da P V P'de kullanacağım.
Benim de yanımda tostum var. Ben de tost yiyorum kanka.
<laughs>
Bir buçuk kalp. Bir buçuk kalp.
Bir buçuk kalp. Bir buçuk kalp. Ölme. Ölme. Ağacın arkasına gir. Ağacın arkasına. Ha tamam, o da olur. Vurdum. Vuramadım. Bak okum olsun. Okum var mı? Kanka.
Yok.
Tıkınma bir.
Al.
Ne bu? Okum olsaydı şuraya lav koyacaktım. Ateşli ok olacaktı. Aa bak üstünde var. Ver onu. Şaka yaptım. <gasps> Unuttum, özür dilerim. Özür dilerim. Oğlum düşmüyorsun ki. Çok basit bir şey. Düşülüyormuş. Düşülüyormuş. Öldüm.
Lan adamla üçümüz kalmışız oğlum.
Enes ölebilecek misin?
Adamın botu var lan. Adam bot yapmış oğlum. Bot bot.
Arkadaşlar videoyu durdurayım yani. Başka yolu yok.
Adam bot yapmış, öldüm kanka.
Ha hatta durdurmaya gerek yokmuş. Hadi. Bir kanka, iki kanka, üç kanka. Girdin mi?
Server'dan çıktım yanlışlıkla.
What the hell? Arkadaşlar yeter. Enes'ten çektiğim. Bu arada server'ı dolaştırayım. E, tanıştırayım. Seksi şey. Aa buldum. Enes buldum. Bir, iki, üç. Gir çabuk, gir çabuk, gir çabuk. Girdin mi?
Fortes.
Hayır, çık. Oğlum ya ne oluyor? Woohoo! Arkadaşlar bu hissi yaşattım. Eleme bak nerede?
Bir, iki, üç. Geldi.
Piramit mi?
Aynen.
Skinim çok şekil.
Yanımda böyle kırmızı skinli bir tane adam var.
Bakayım. Enes yanımdasın herhalde. Sağına bak. Kanka sağına bak.
Abi ne? Orada Steve bir tane adam var. Steve.
Diğer sağ. Diğer yan.
Orada böyle nasıl denir ona? Kırmızı tişörtlü bir tane skinli adam.
Kırmızı tişörtlü bir tane skinli adam. Çok güzel anlatıyorsun.
Sana şu an bir tane adam evinin önünden kartopu atıyor mu?
Hayır ama adam geliyor.
Bak.
Bakayım. Bilmiyorum. Ev değil ayrıca, piramit. Sen değil misin o? Yavaş Enes ya, videodayız.
Var mı?
Snow more. Oğlum bu ne ya?
Korunaklı yol yapıyorum ben. Tahtayla.
Team olsak bir kere olmuyor muydu?
Abi bir tane adam yukarıdan hani yol yapmış değil mi ortaya?
<gasps> Düştüm. Ben Enes oradayken ben burayı gezdireyim size. Portal yani. Portal.
Ben aşağı attım. Gitti.
G G. Bu da Sexy Steve. Ee, bunun ne bok olduğunu bilmiyorum.
Herkes
Oy vermek gibi bir şey. Evet. Çok eğlenceli. Woo. Arkadaşlar burada bunun içine atlayınca server'a giriyoruz. Parkur yapmışlar şuraya. Ding dong. Kapı zili. Burada bir bok bilmediğim bir ev var. Ding dong. Burada saksılar var. Yine evler var burada. Ondan sonra burada skin kafaları var. Skin kafaları. Ee, dilim döndü söylerken. Ee, <laughs> bir şey söyleyemeyeceğim. Halim kalmadı. Çok yoruldum. Burada ne var bilmiyorum.
adam.
Tabela bir şey var. I P'sini atabilirsen. Ha, parkur deneyeceğim. Bu arada parkur deneyeceğim.
Hadi üç deyince kanka.
Kanka e, video çok zor yükleniyor. O yüzden bu partı burada bitireceğim. Ama ondan önce parkur. Mouse'a bir şey oldu. Buranın oraya atlayabilir miyim? Atlayamazmışım.
Neredesin kanka?
Konya yolundayım. Gonya yolunda.
Ben sek ben Seksi Steve'in yanındayım.
Sexy Steve. Evet arkadaşlar.
Yanıma gel ikimiz oturalım.
Dur selfie çekilerek bitirelim. Bitirelim. Sesim kötü geliyor olabilir. Bu yüzden özür dilerim. Hastayım. Enes arkandayım.
Gel gel.
Gel yanıma.
Benim videoyu yine çekmemiş. Allah belasını versin.
<laughs> Gel yanıma kanka.
Kanka gelir misin? Enes gel yanıma. Bak bana. Buraya bak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Like, yorum ve abone olmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.